Çocuklara bilimsel destek. Marmaris Belediyesi İçmeler Atatürk Bilim ve Eğitim Parkı, bu kez Hisarönü'nde çocukları bilimle buluşturdu. Marmaris Belediyesi, ülke olarak geçirdiğimiz bu zor günlerin ağırlığından fazlasıyla etkilenen çocuklar için etkinlik düzenlemeyi sürdürüyor. Bu çerçevede eğlenceli bilim etkinliklerinin köy okullarında eğitim gören çocukların ayağına götürüldüğü, Marmarisli Köy Okulları Bilimle Buluşuyor projesi okulların açılmasıyla tekrar yapılmaya başlandı. Marmaris Belediyesi İçmeler Atatürk Bilim ve Eğitim Parkı, Üreten Çocuklar Akademisi Derneği İşbirliği ve Milli Eğitim Müdürlüğü desteğiyle başlanan projenin bugünkü ayağı Hisarönü Hüseyin Durmaz İlkokulu ve Ortaokulu oldu. Farklı yaş grupları için parmak izi ve matematiği, gölge tiyatrosu, volkanik patlama, karışımları ayırıyorum gibi etkinlikler yapıldı. Farklı konularda deneyler yapan öğrenciler hem eğlenip hem de öğrenmenin keyfini yaşarken etkinlik sonunda öğrencilere Marmaris Belediyesi tarafından bastırılan ‘Çocuklar için Nutuk’ isimli kitap dağıtıldı.
Nasıl gördünüz ya? Ben görmüyorum. Karbondioksit gazı çıkıyor ve o gözle görünebilir bir gaz değil. Ama onu bir yere hapsedersek gaz çıktığını ispatlayabilir miyiz? Çünkü olmaz. Bunu ispatlamamız lazım. Aynı deneyi poşetin içinde yapalım. Eğer poşet şişerse demek ki içinde gaz çıkıyor demektir, değil mi? Limon suyu. Sonra ne koyacaktık? Karbonat. Ama bunun için bir yardımcı lazım. Gel. Bak. Doldur iyice, doldur kaşığı. Doldur, ağzına kadar dolsun kaşık. Evet, hazır mısın? Dök. Teşekkür ederim. Kapattık ağzını. Tut Süleyman. Şöyle tut, şöyle şöyle şöyle. Sen geç bakalım, koş yerine. Evet. Bakın ne kadar çok gaz çıktı ki bu kadar şişti. Karbonatla bu ikisi karışırsa ne olur? Gaz çıkar. Tamam, bize doğru yollayalım. Nereye kaçtı? Bir tane yine Erlenmeyer alacağım. İçine bu sefer limon suyu koymayacağım da oksijenli su koyacağım. Harikasın, içinde oksijen var. Peki suyun içinde ne var normalde? Hidrojen var, bir de oksijen var. İki hidrojen, bir tane oksijen var. Ama biz ona bir tane daha oksijen koyduğumuzda o oksijenli su oluyor. Bunun ismi potasyum permanganat. Bir geldi. Gördünüz mü? Evet. Kimyasal tepkimelerde olan ikinci şeyi söylüyorum. Renk değişimi. Üçüncü şeyi söylüyorum. Sıcaklık artışı. Şu an bu çok ısındı.
Gördünüz mü? Değil mi? Peki bu deneyde bir şeyleri uçuralım. Hava olmayınca basınç değişimi yapamıyoruz. Uçakları uçuran şey ne biliyor musunuz? Kanatlarının altındaki ve üstündeki havanın basıncını değiştirmemiz. Bak herkes elini şöyle bir yapsın. Elinizin hem altında hem üstünde hava hissedeceksiniz. Hissediyor musunuz? Frisbee'yi normalde hızlandırmasam uçabilir mi? Ama ben bunu hızlı fırlatırsam üstündeki ve altındaki hava değişiminden dolayı normalde hemen yere düşmesi gereken bir şey uzun bir süre gidebiliyor. Bunu uçurabilmemiz için bunun da havasını ne yapmamız gerekiyor? Hızlandırmamız gerekiyor. Bunun için de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu döndürüyoruz.
Olduğuna eminseniz benim için sorun yok. Esneyebiliyor mu kaşıklar? Şu an esneyebiliyor mu? Yani evde de deneyin. Evet, herkes taktı mı? Herkes doğru yerleştirdi mi? Onu merak ediyorum. Evet. Doğru.
İlla çöp kovası bulmanıza gerek yok. Bir tane kutu alıp her tarafını bantlayıp sadece önüne delik açacaksınız. Yandan şöyle vurduğunuzda kutu esneyince içinden hava bir anda hızlı çıkacak. Bakın ha. O ne? Burada olmaz o. Çok hava var. Çok akışkan. Gönder, arkaya gönder. Arkaya gönder. Alamaz. Evet.
Marmaris Belediyesi'nden geldiler. Burada bize bilim yaptırdılar. Öğretmenlerimizle birlikte çok eğlendik ve sonra e, Fen bilimleri öğretmeni geldi sınıfımıza. Herkes sınıfa geldi. Etkinlikler yaptırdı. Çok teşekkür ederiz. Çok eğlenceliydi.
Belediyeden gelen abilerimiz ve ablalarımız için çok teşekkür ederiz. Etkinliklerimizde çok eğlendik. Abilerimize, ablalarımıza teşekkür ederiz. Başkanımıza da.
Bilimle ilgili şeyler anlattılar, deneyim, e, deneyler yaptılar. Bizi eğlendirdiler ve bize e, bize birçok deney gösterdiler. Biz de evde yapabileceğimiz deneyler e, öğrettiler.
Bizim okulumuza geldiler ve bize eğlendiler, mutlu ettiler. Aynı öbür sınıfları da.
Hem eğitim hem de bilim öğrettiler. Bir sürü deney yaptık, bir sürü öğretici şeyler öğrendik ve bu çok eğlenceliydi gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize bilim şeyleri öğrettiler.
Bizi eğlendirdiler.
Belediyeden gelen abilerden çok teşekkür ediyorum. Bize bir sürü bilgiler öğretti, öğrettiler. Evde yapabileceğimiz bilgiler öğrendik. Ee, belediye başkanına da çok teşekkür ediyoruz.